Adventure Jasim var abi. İlk benim şahsi zevkim korku gecelerinde en az bir kere olacak. Ben istiyorum abi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير
Aleykümselam. Sen bakma çete baba. Jasim baba. Sen bunları dinleme. Bunlar sana inanmıyorlar ama ben verdiğin çabanın da eforun da arkasındayım. Senin gibi cin avcısı az gelir bu dünyaya amına koyayım. Size de size de bu benim sikimi sallamam olsun chat. Arkasındayım lan ben bu adamın. Ben bu adamın arkasındayım lan.
يا جماعة، يعطيكم العافية ومساكم رعب. طولت عليكم أدري،
Arkadayım Ruhi.
بس يلا لعيونكم جيت موقع
Ya altyazı açsam sanki anlayacaksın.
كلكم تعرفون. والله العظيم إن انخرشت.
dört yüz seksen p ya.
هذه أول بدايتها، ونقول أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Çevir la.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
Anlayan varsa Kur'an kursuna gitmiş olan.
Evet.
وهو السميع العليم. توكلت على الله. الموقع جدا جدا مخيف، كلكم
on iki saatlik yayına ne oldu ya?
Patladı kardeşim, baştan alacağız.
تعرفونه.
Teknik aksaklıklardan dolayı yarrağı yedik, baştan alacağız. Platiskon, vurucu adam, Panit, e, X Karteos, Finicik, eyvallah.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. استغفر الله.
Oğlum niye bu kadar iyi çeviriyor amına koyayım?
لا في الأرض ولا في السماء
Ben dedim abi adam random konuşuyor, dua oluyor dedim size.
وهو السميع
Haksızlık yani.
العليم.
Normal Arapça konuşuyorsun, dua oluyor abi.
حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
Ne oluyor la?
بسم الله،
Adına...
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bu videosu üç gün önce chat. Yeni video. Bunu izlemedik.
في صوت،
Belki aynı yere geri gelmiştir. Video yeni ama.
كأني لمحت نور من هناك ولا يتروالي يا جماعة الخير. إذا هو نور
Çok yanlış çevirmiyordur değil mi abi?
يعني في أحد. يا رجال. بسم الله.
في حد؟ إذا أنت بني آدم اطلع.
İnsan mısınız diye mi soruyor?
اللهم إني استودعتك نفسي يا الله. اللهم إني استودعتك نفسي يا الله.
Peki siz insansanız?
استودعتك. اللهم إني استودعتك نفسي يا الله.
Allah'ım kendimi senden mi şirk koşun?
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
E kim attı sana kanka bunu?
لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
E buna ne diyeceksiniz chat? Adamın arkasından kapı açıldı. Üzerine amına koyayım bak ne atıldı.
لا إله إلا الله.
Bu adam bir gün cin ararken ölecek. Ve o zaman lafınızı yutacaksınız.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hadi buyurun.
لا إله إلا الله. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
iki nokta sıfır.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bihet.
في حد؟
<laughs> İzlemiş.
يا جماعة في صوت، والله العظيم إنه في صوت. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه المشكلة يا جماعة، هذول في كل مكان، والله العظيم ما تدري يمكن في أي لحظة.
Burayı hurdacılar nasıl patlatmaz ya? O kadar metal raf var amına koyayım.
كأني لمحت أحد يا جماعة. في حد؟
Cinler koruyor. Mişi, menüye bak zaten göreceksin kardeşim.
Menüye bakma, menü güncel değilmiş. Modumuzun sabitlediği menüye bak, göreceksin o zaman kardeşim.
بسم الله.
Stalker serisine girer miyiz ustam?
Ne oldu lan, bayıldın mı?
İran cinleri gerçek hikaye.
كان هذه تحركت مو الحين، من شوي.
Bunlar ne lan, kokain mi amına koyayım?
في صوت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله. لا اله الا الله.
Bak hemen, bak hemen üzerine raşlı oğlum.
لا اله الا الله. بسم الله.
Niye sola bakmıyorsun? Kolpa olabilir.
يا جماعة ماني ما في معبر. كيف طاحوا؟ لا اله الا الله.
Abi on numara mal.
يا جماعة كيف طاحوا الاثنين؟ والله من جد. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. لا اله الا الله.
Oğlum bayağı aksiyonlu video lan.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله.
Oğlum seni burada öldürecekler.
لا اله الا الله. اللهم اني استودعتك نفسي يا الله. اللهم استودعتك نفسي يا رب.
Lan ne alaka şimdi amına koyayım ya? Nikolas Urfe, Psiko, Başkomutan, Kuraba, Gelveni, Koala, Samdet. Kesenize bereket canlar.
لا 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 لا.
La tanrı mı demek la? Ne oğlum, adamı kitlemeye çalıştılar ya.
آخ يا رجلي. آه. بسم الله. الوضع مو طبيعي يا جماعة،
<laughs>
والله العظيم ما هو طبيعي يا جماعة. آخ رجلي.
Beyler dışı ne cinler mi konuşuyor, onu mu çeviriyor amına koyayım?
لا إله إلا الله.
<laughs> Oha!
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Hüdapar çeviriye bağlandık.
توكلت على الله،
Umarım Müslüman cinler seni orada becerir ya.
توكلت على الله.
Allahsız seni.
جاتني إصابة يا جماعة في الرجل والله.
Yemin ederim beyler.
يا جماعة دي ثقيلة قسما بالله.
Oo. Bak üzerine atılan şeyleri adam ittiremiyor aga.
كيف كذا
Şimdi şimdi ne diyeceksiniz?
يا جماعة؟ قاعد تمشي زي الكيك على قولتهم. كيف كذا ثقيلة يا جماعة؟ وقسما بالله، قسما بالله انها ثقيلة يا جماعة الخير. أنا ما أدري كيف يحركها. لا إله إلا بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا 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 لا
Helil.
لا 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 لا. كيف تتحرك ذي؟ الله أعلم.
Oğlum ne kadar nere lan bu, ne amına koyayım burası ya.
آخ شفتوني
La germe.
شفتوني يا جماعة؟ والله العظيم ما بغيت أحركها، ما هي راضية تتحرك.
Yarrak mı?
والله العظيم إنها ثقيلة ثقيلة ثقيلة. لا إله إلا لا, لا إله إلا الله.
Ne oluyor lan? Lan ne diyorsun?
أحس بدوره يا جماعة، والله العظيم إني أحس بدوخة. المكان على النحر.
P K K çeviri.
توكلت على الله.
توكلت على الله. هذيك الجهة ما بروح،
Selamlar, iyi yayınlar.
ما راح أروح لك الجهة يا جماعة. آخ راسي داير، أنا ما راح أرجع.
Acaba gerçekten ne diyor ya? Arkadaşlar çevrenizde tanıdığınız iyi Arap yok mu ya? Ya ulan on iki milyon tane var burada. Birimiz arkadaş edinemedik mi birini ya?
İyi yayınlar ustam.
Bir tane düzgün çıkmadı mı ya? Ben mi varım? Ne diyorsun oğlum amına koyayım?
Yok.
Yok mu bir tane Suriyeli izleyenimiz yok mu ya?
C H R yüz.
Bu onlar ama galiba hiç Türkçe öğrenmemişler. Ee, o yüzden yayınları izleyemiyorlar falan. Öyle bir şey mi bu? Onlar bait atmıyorum lan.
Yok.
Yaşayn eyvallah. Locus yüz bit, E K G Vidar, Cranks, Arktier eyvallah, kesenize bereket. Yem yok oğlum.
كان لمحت نور.
Ben içtim şarabı, yedim arabı falan demem abi yani. Öyle şeyler demem yani. Ben e, arkadaşlar ırkçı bir insan değilim.
Sa.
Ben belli kodlanmış kültürel gelenekleri haz etmeyen, bu kodlanmış,
Alt tayfanın selamı var Sedo yanaklarından öpüyoruz.
Hocam ben genetik çalışıyorum. Genetikte de amigdalası bu adamların daha büyük. Yani daha ilkel bir beyine sahipler.
Irkçı değilim ama bu adamın tipi biraz şey gibi bomba.
ben arkadaşlar kodlanmış kültürel geleneklerin bazılarındaki barbarlıkları, işte hayvanlıkları, işte kadın erkeğe saygı duymama, eşitsizlikler vesaire gibi şeyleri tasvip etmeyen ve hayatında buna göre e, yaşatan insanları tasvip etmeyen bir insanım.
Irkçıyım.
Yani bir Arap'la Bugün
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
bir Arap'la e, hani bir araya gelebilirim yani. Onda sıkıntı olmaz. Ko- hani arkadaş da olurum ama o işte belli kültürel yapıları taşıyor mu taşımıyor mu üzerinde ona bağlı. Bu benim için Türklerde de dahil. Yani çıkıp karını döveceksin, karnından sıpayı, amına koyayım sırtından sopayı, ya senin ben amının yolun.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorum pezevenk, sus. Ne olur sus artık, dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
Yani arkadaşlar var ya bu bahsedilen Anadolu irfanı. Onu yapan insan da aynı oluyor benim için yani. O yüzden dedim belki bir taneniz Arap çıkar amına koyayım, ne bileyim birinizin arkadaşı çıkar da sonra anlarız artık.
He.
كشاف بدأ يضعف.
Ne diyorsun oğlum? Emre ne diyorsun?
الله لا إله إلا هو الحي الغيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sen önce bir sakin ol.
حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
Bu chatten muazzam bir soru gelmiş. Bu cinler neden hep Müslümanlara sataşıyor diye. Ee, ismi farklı abi. İsmi farklı. Yabancılar demon diyor amına koyayım. Onların da eyvallahı yok. Aynı şeyden bahsediliyor aslında yani. Biz cin demişiz, onlar demon demiş abi. Ama demon böyle çok taşşaklı değil mi? Kulağa öyle gelmiyor mu? Yani demon abi adam. Onlarda cin diye bir konsept yok mesela. Jin yok yani onlarda.
Allahu aziz Allah.
Nasıl var oğlum? Cin diye bir şey yok lan onlarda. Onlar tercüme ediyorlar. Doğudan tercüme ediyorlar. Onların ki belki hayalet olabilir.
لا إله إلا الله.
Var var. Süpernatürel'de vardı amına koyayım. Yalan söyleme. Kardeşim kusura bakma. Hani ben bilgilerimi e, buna dayandırmamıştım. Ben bir Süpernatural'i izleyeyim. Ondan sonra daha sağlıklı ben de sizleri bilgilendiririm gibi geliyor bana.
والله العظيم إني رب
Dinleri depo arkası bekliyorum.
في صوت. بسم الله الرحمن الرحيم.
Saygılar abi.
لا إله إلا الله.
otuz iki ay olmuş İstanbul bu arada alt tayfaya selam olsun.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Baçetel eyvallah. Abi yukarıdan ne atıyorlar? Rulo mu atıyorlar?
لا إله إلا الله.
La ne diyor altyazı ya? Süper ya.
La Sedo bu hafta bet gecesi var mı? Saygılar.
Var var. Cumartesi bet gecesi yapacağız da. Dur be oğlum be.
لا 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 لا.
Adamı taşlıyorlar amına koyayım. He, oradan mı gideceksin oraya?
بسم الله.
Ebenin amı kanka.
في أحد؟
Bir her
لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
لا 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 يا جماعة.
Cini bulup ne yapacak bu amık? Vallahi
Sedo yirmi üç ayımız kutlu olsun, iyi yayınlar.
önceden charge atıyordu. Eski videolarında cinin üzerine koşuyordu.
والله العظيم ماني قادر أكمل يا جماعة قسما بالله.
Oo, devam edemiyormuş.
جاتني إصابة من أول بداية، يوم كل الحين هناك كفسة رجلي، والحين فيني دوخة،
Ah be abi.
فيني دوخة والله العظيم في الراس يا جماعة،
Ne diyor oğlum?
ما أقدر أكمل.
Bitiyor mu video? Devam ediyorsun yarra.
Vallahi billahi ben ölmem.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الغرفة، هذه الغرفة يا جماعة اللي قلت لكم فيها. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
on sekiz santim olmuşum ya.
Amin.
في ريحة يا جماعة. بسم الله الرحمن
Ne diyorsun abi? La eliyle nasıl itsin arkasındaki şeyi?
الرحيم. الله لا إله إلا الله.
Bak.
لا إله.
Uzaklaşıyor oğlum. Uzaktan geliyor oğlum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gerçek abi.
لا إله إلا الله. في ريحة. لا إله إلا الله.
Siz bundan rahatsız olmuşsunuz.
لا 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 لا.
Rahatsız oldu.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله.
Neyse ben çok konuşmayacağım. Gören ya zaten
Ya siktir git psikolojik destek al ya.
Allahu Akbar.
Hadi siktir git psikolojik destek al ya.
zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Allah onların kalplerine gözlerine perde çekmiştir diye. Ondan göremiyorsunuz bazı şeyleri.
لا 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 لا.
Siz perdeyi çekmişler kardeşim size. Çok e, üzgünüm.
خلاص.
آخ يا رجلي، آه آخ يا رجلي، آه.
İyiydi la bu. Aksiyonluydu bu amına koyayım. Hoşuma gitti. Bu Adventure Jasim yaşanan olaylara puan kaç abi? Ee, geçtiğimiz izlediklerimizi düşünerek. Bugün bir tane izleyeceğiz, merak etmeyin. Zorla izlettim. Onun üzerinden.
on iki saati ne zaman yapacaksın usta?
Oğlum. İki ne la? İki ne la? Oğlum deli gibi olaylar döndü amına koyayım la. Vallahi siz anlamıyorsunuz bu sporu. Okey, next arkadaşlar.